Muğla Milletvekili Cumhur Uzun.
Hepimizin bildiği gibi yeni akademik yıl başladı ve fakat Cumhuriyet'in 100. yılında uzmanlık alanı başta kimya, tıp, biyoloji ve yazılım olmak üzere birçok yetişmiş insan gücümüzü beyin göçü vermek suretiyle kaybediyoruz. Özellikle son dönemde zor şartlarda düşük ücretlerle çalıştırılan akademisyenlerimiz ülkemizi bir bir terk ediyor. En temel gereksinimlerini dahi karşılamakta zorlanan akademisyenlerimiz ekonomik ve sosyal açıdan büyük sıkıntı içerisinde sorunlarına çözüm bekliyorlar. Yapılan araştırmalara göre yurt dışına giden akademisyenlerimizin sayısı 12 bin. Akademiye liyakat ve mobbing sorunu büyük boyutta. En önemlisi ise ekonomik sorunlar. Geçim sıkıntısı yaşayan akademisyenlerimiz bilime odaklanamaz hale geldiler. İktidarı bir an önce bu sorunları çözmek ve bu çözümü üretecek düzenlemeler yapmaya davet ediyor.